تا بهار عربی روی علف باز کند، جبهه در شام و عراق از سه طرف باز کند. وای اگر دست کجی پا به نجف باز کند، عاشق شیر خدا.
Biz bu kickboksla çok maceralar yaşadık. Yani bu hayat yaşattı bize bu kickboks. İyi gününü gördük, kötü gününü gördük, ağladık, güldük, yendik, yenildik, her bir şey oldu yani. Tam olarak bir hayat yaşadık biz kickboksla.
Samid Karimpour 74 kilo.
می‌زند قهقه القارعه بر خامیشان.
Biliyorsunuz İran'da prof maç yok. Yani izin vermiyorlar prof maça. Yayın da yok. O yüzden yayın çok önemli İranlı sporculara. Ben bu yayına girmek için, prof maçlara girmek için çok çok şeyler gördüm, çok işler gördüm. Yani bir süre mesaj gönderdim ben Facebook'tan tüm hocalara, Türkiye'nin böyle söyleyeyim, Türkiye'nin tüm hocalarına ben mesaj gönderdim. Ben İran'dayım, İranlıyım, maça girmek istiyorum. Rakip gelmedi, rakip değişti. O anda Şahmar Mehmetzade Azerbaycanlı, o da salona girdi. Bana dedi ki Samid, benimle maça çıkar mısın, benimle maç yapar mısın? Dedim kardeşim, yani meydan okuma gibi bir şey. Benim de zoruma gitti. Dedim kardeşim yaparız, hiçbir sıkıntı yok. Sonra gittikten sonra dedim kendi kendime dedim ki dedim yahu <laughs> adam yürek yemiş, ne yemiş bu böyle benimle maça çıkmak istiyor. Neyse ondan sonra bir diğer maçta Şahmar'la maça çıktık. Bir süre kişiyle geldi yani podyum. Ya ringe girişe baksana ya, bu 100 kişi Şahmar'ın arkasında geliyor. Biz de sadece 2 kişiyle beraber maça girdik. Neyse güzel maç oldu. Maçı aldık yani. Yani gerekiyordu maçı almamız ve maçı da aldık. Benim ilk prof maçım 2011-2012 arasında Kahramanmaraş'ta Mükremin Güler'le oldu. Acayip bir çocuk yani, hiç beklemediğim bir maç oldu o maç.
ایشان رگ بیداری ما شد شریانی که زدی. بشنوی در دهل جنگ جهانی که زدی. تا بهار عربی روی علف باز کند، جبهه در شام و عراق
Ben de Türk'üm yani bunu da bilmeniz lazım yani. İran'da 30 milyon Türk var. Biz de Türk'üz. İran'dan tüm Türkiye spor seven arkadaşlarıma selam söylüyorum. Ben Samid Karimpour, 35 yaşında, Tebriz şehri.
سپر شیر خداست.